Normal Tayyip Baba veriyor parayı, vatandaş yiyor. Bu Tayyip Baba böyle para basmasa bu halk böyle gezebilir mi ya? Gezebilir mi sana soruyorum. Ben Tayyipçiyim. Özüm de Tayyipçi, sözüm de. Bu halk böyle gezebilir mi? Herkese yatana da para veriyor. Gezene de para veriyor. Çocuğuna bakana da para veriyor. Hastaya bakana da para veriyor. Vermiyor mu? Doğru söyle. Bence veriyor.
Bir de kötü olmuş olsa evine çıkamaz.
Bu sigaranın bak tanesi yüz elli kuruş. Bak şu sigaranın tanesi elli kuruş. Bir ekmek dört buçuk lira. Normal ya. Bak bir sigara yüz elli kuruş. Bir ekmek bir insanı doyurur. Sigara içmesem olur mu? Olur. Ama ekmek yemesen durabilir mi? Hayır, duramazsın.
Ha.
üç elli idi, dört buçuk oldu.
Vallahi yavrum ekmek almadığımdan bilmiyorum.
Nasıl, siz ekmek yemiyorsunuz mu evde?
Biz evden yapıyor.
Ha, evden yapıyorsunuz ekmeğinizi.
He.
Ama fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Alacaksınız illaki.
Vallahi pahalanma ne diyeceksin artık? Ağaçta oturulmuyor, mecbur alacaksın.
İyi mi fiyatı?
İyi değil, beş lira iyi olur mu?
dört elli.
Dört elli. Yine de pahalı yani.
beş lira söylentileri vardı. Vali Yılmaz Şimşek dedi ki dört buçuk olsun.
İyi, Allah razı olsun. <laughs>
Peki Sivas'ta bir ton su üç T L'ye satılıyor.
İyi, sudan ucuzu yok demek ki.
Musluklardan akan su bir tonu üç T L.
He.
İyi mi?
İyi iyi.
Memnun musun üç T L olmasından?
E, üç T L çok para diyor, iyi yani.
Otobüs fiyatlarını değerlendirelim. Tam yedi doksan beş, öğrenci dört doksan beş. Kartsız binimde de kent kartın yoksa on T L.
Ben otobüse binmediğimden bilmiyorum. Bir de biz burada durmuyoruz.
Burada durmuyorsunuz.
Yıldız elindeyik.
Tamam, fiyatlar sonuçta şu, şu, torunlarım mesela dört doksan beşe biniyorlar. İyi mi?
Pahalı.
Pahalı mı?
Tabii. Ney pahalı diyor ki yavrum, her şey ataş fiyatına.
Yani o normal mi geliyor artık otobüs fiyatları sana?
E, öyle oldu muydu normal geliyor. Yine de Erdoğan'dan Allah razı olsun. Allah ömrümden alsın, ömrüne koysun, onu başımızdan eksik etmesin.
Belediye çalışanlarının aldığı maaşlar altı bin yüz T L olan maaşları on dört bin T L'ye yükseldi.
Ha, on dört bin T L hiç zannetmem ya.
Yükseldi abi.
Yok abla, etmez etme ya. O yalandır ya.
Vallahi oldu abi. Yok abi, oldu yani.
on dört bin çok <laughs> abla, etmez etme.
Çok mu oldu?
Ya biz, biz, biz emekli işçiyiz. Dört buçuk lira alıyorduk, beş buçuk oldu abla ya. Yani en az alan biziz ya şu, şu anda.
Belediye işçilerinin.
Belediye işçiler zannetmiyorum yani on dört lira.
Oldu abi. Verdiler zam.
Vallahi çok olmuş. Eğer, eğer o kadar yükseldiyse vallahi çok olmuş.
Beğenmedim.
Vallahi ben beğensem ne olacak, beğenmesem ne olacak?
Yani çok o...
Çok, çok para.
Neden böyle düşünüyorsun çok olduğunu?
Çok ya, on dört lira e, sanki e, ne bileyim ya, vallahi çok. Belediyede çalışan bir memur, işçi on dört lira çok.
Ekmek üç buçuktu, dört elli oldu.
Evet.
Valimiz Yılmaz Şimşek normalde beş T L olacaktı ama Yılmaz Şimşek dedi ki dört buçuk olsun.
Dört buçuk iyi.
İyi mi?
İyi tabii.
Sivas'ta bir ton su üç T L.
Evet.
Su.
Evet. E, her taraf su çok iyi.
üç T L iyi mi?
Çok iyi kızım. E, su, her, her taraf su bulamıyor. Sivas çok iyi. Bir de şöyle Türkiye'yi değil de bir Avrupa'yı şey yapın, göz önüne alın. Türkiye e, bu yirmi sene içerisinde nereden nereye geldi ya?
Otobüs fiyatları tam yedi doksan beş, öğrenci dört doksan beş.
O, o, o biraz daha, o biraz şey fazla. Neden? E, otobüs, otobüse binen hep sizlersiniz yani.
Neden fazla?
Ben senede bir binmem daha. Ama sizin gibi genç çocuklar üniversiteye gidiyor, şuraya gidiyor, buraya. Biraz fazla.
üç buçuktu,
Ekmek üç buçuk ama normal. Her şeye zam gelmiş de ekmeğe gelince niye farklı mı kızım?
dört buçuk oldu.
Tamam dört buçuk normal yani. Ekmeğe gelen, gelene kadar zam bak, her şeye zam geldi de ekmeğe niye zam gelmesin kızım? Normal yani. Bence normal.
Abi sen ne diyorsun?
Bence de normalmiş.
Ona saygı duyarım. Çünkü neden normal dersen, bak bir ekmek yiyorsun.
Çünkü bir tane ekmek yiyoruz.
Eğer ekmek olmasa karnın doyar mı sana soruyorum. Her şeye yüzde yüz zam geldi. Bugün bir yönetim, bir yönetim. Bizim mahallede oturuyorum ben. yüz, yüz yirmi beş liraydı. Şu anda iki yüz lira çıkarttım. Yüzde yüz ona zam geldi. Ekmek normal yani.
Peki Sivas'taki su fiyatlarına ne diyorsunuz? Bir ton üç T L'ye satılıyor.
Su fiyatları, su da normal. Bence normal. Ama sana saygı duyarım. Bence normal yani Sivas'ın su fiyatları.
Otobüs fiyatları tam yedi doksan beş, öğrenci...
Otobüs, ben emekliyim kızım. Ben dört yetmiş beş, dört seksene biliyorum. Bu da normal.
Abi sen?
Ben fazla otobüs kullanmadığım için bilmiyorum.
Şimdi bu adam kullanmıyor, ben kullanıyorum.
Ama normal mi? yedi doksan beş fiyat.
yedi doksan beş normal kızım. Bir litre.
No, normal, normal.
Bak.
Kartsız binimde on T L.
Kar, karsız bini de on T L de bugün bir evine geçsen bir litre mazot kaç para? Bir litre mazot yirmi beş lira. Normal yani. Ben o da normal.
Evet, normal. Yani halkın halkın içtiği sigaraya baktığın zaman normal.
Ben saygı duyarım. Bak bir sigara.
Belediye çalışanların altı bin yüz T L.
Bak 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 bir sigara kaç liraymış? otuz dört lira. Bir ekmek. Bir ekmek yemesen durabiliyor mu? Bak bir ekmek yemesen durabiliyor mu? Duramazsın ama bir sigara otuz dört lirayken bir ekmek dört buçuk lira normal bence. Ama size göre
Herkesin herkesin durumu farklıdır.
he, farklı.
Kimisine pahalı gelir, kimisine normaldir ama şu halk şu halkın içerisindeki hiç kimse açlıkta gezmiyor bak.
Fazla gelebilir. Bak fazla gelebilir. dört beş nüfus olan insan gelir.
Herkes normal aslında.
Bütün şu çöpleri görüyorsun. Çöplerin yanlarını görüyor mu? Bu ekmekler nereden atılıyor? Çöplerin kıyılarını görüyor musun? Sen görüyorsun değil mi? Kaç yaşın kaç senin?
Ben yirmi iki yaşındayım.
Sen yirmi iki yaşında, ben altmış üç yaşındayım ya. Çöplerin kıyılarında ekmekler eğer bu vatandaş tavuğuna cücüğüne götürmesi her çöpün kıyısında ekmekler dolu. Vatandaş başka yerlerde bütün ekmek açlıktan kırılan insanlar da var. Bir ekmek alamazdık ya. Ama şükür şimdi her şey dolu.
Yani sizin şimdi sizin Sivas halkından mı konuşuyorsunuz yoksa Türkiye?
Sivas haklı.
Sivas şu anda bak cıvıl cıvıl.
Bak diyor, diyor bak hele şu halka bak.
Herkesin keyfi yerinde.
Şu halka bak, şu halka.
Yani herkesin keyfi yerinde olduğu için yani burada sorgulamak
Diyor bak bir halka bak. Şu halka diyor bak bak.
Şu halka bir bak. Ha, dönder mikrofonumu bir bak.
Sorgulamak istediğiniz yani ekonomi adına mı bir şey?
Heh.
Yok yok, ekonomi değil. Son zamanlarda Sivas'ta ekmek fiyatları üç, üç buçuk,
Ya
Normal.
dört buçuk oldu.
İstanbul'a niye İstanbul'da altı lirayken, İstanbul'da altı lirayken neden İstanbul halkı bu ekmeğe altı lira demiyor da Sivas'a gelince bu ekmeğe beş lira, dört buçuk lira diyor?
Su,
İstanbul'da da ekmek altı lira. Yanlış mı? Aynı un, aynı ekmek. İstanbul'da altı lira, Sivas'ta dört buçuk lira. Normal. Bence normal.
su fiyatı da normal.
Su fiyat da normal. Bence her şey normal. Şu güzelliğe bir bak hele, bak bak.
Peki belediye çalışanlarının altı bin yüz T L olan maaşı on dört bin T L'ye yükseldi.
Normal, o da normal. Ben dört bin lira alıyordum, şimdi altı bin lira alacağım. Bu da normal. Mutlu değil de normal kızım yani. Çünkü dünya böyle, tek Türkiye değil. Tek Türkiye olsa tek...
Sen ne düşünüyorsun abi? Abiye soralım bir de.
Sonra abi, abla, abi.
Konu ne bilmiyorum ki.
Ekmek zammı üç buçuktu, dört buçuk oldu.
He. Bana göre iyi değil zamlar.
İyi değil diyor abi.
Saygı duyarım, ona da saygı duyarım. Olabilir.
Şimdi
Sivas bir ton e, su üç T L'ye satılıyor.
Normal değil.
o su ucuz, tamam, suya bir şey demiyoruz. Ancak ben emekli öğretmenim. E, dün okullar tatile girdi. Haberlerde bir fotoğraf gördük. Bir küçük çocuk, annem bana e, karne hediyesi olarak et aldı diyor. Bu sözüm
Sağ ol abi.
değil değil, o atıyor. Ben de duymuyorum sana saygı. Bir eğitimciyim ben, kırk yıl hizmet ettim Türk Milli Eğitimine. Bir öğrenci, küçük bir öğrenci bana annem karne hediyesi olarak et aldı diyorsa bu sözün bittiği yerdir.
Peki abi, bu Sivas'ta otobüs fiyatları da aynı şekilde tam yedi doksan beş, öğrenci dört doksan beş ve kartsız binimde, yani Sivas'ın kent kartına binmezsen eğer on T L veriyor.
on lira. Evet.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bu, bu da iyi değil. Ee, şimdi Sivas genelde üniversite, Cumhuriyet Üniversitesi'nde okuyan elli altmış bin öğrenci var. Ben isterim ki ben hep öğrenci yanayım. Çünkü ben üniversite öğrenciliğimde çok zor şartlar altında okudum. Ben isterim ki öğrenciye çok e, indirimli olsun. İşte üç lira, iki lira, beş lira, beş lirayı geçmesin yani. Ama e, maalesef e, akaryakıt e, zam gelince otomatik olarak e, ha belediye bunu şey yapabilir, e, sübvanse edebilir ama yapmıyorlar. Daha ucuz bir şekilde öğrencileri taşıyabilirler. Şimdi altmış beş yaş üzerine bir şey yapıyor. Bunu öğrenciye de daha e, cüzi bir miktarda yapabilir.
E, ne soru soracağım?
Ben ekmek fiyatları, su fiyatları, otobüs fiyatları pahalı.
He.
Ucuz mu?
Ama bu dünyayı etkiledi. Sade burayı değil ki. Bak şimdi ben size bir şey diyeyim mi? Öncelikle bana bu imkanı verdiğiniz için sizlere sonsuz müteşekkirim. Şimdi bak ben size bir şey diyeyim.
Sultan Alparslan'la başlayıp Türk tarihi.
Su Sivas'ta bir tonu üç T L'ye satılıyor. Oradan başlama hiç sen. Su fiyatları bir tonu üç T L'ye satılıyor ve Sivas'ta su sıkıntısı çektik biz.
He. Şimdi bu e, kuraklık gidiyor. Bunu ne etsin yani? Belediye başkanı ne yapsın yani?
Şubat'a gireceğiz ve kar yağmadı.
E bunu Rabbim vermediyse ne edek yani? Bu kimin suçu? Bizim mi suçumuz?
Ama su üç T L'ye satılıyor.
E olacak. Suyu az kullansınlar. O yüzden satılıyor pahalı.
Ekmek de üç elli idi.
He.
Valimiz e, dört buçuk yaptı.
E dört buçuk yaptı ama maaşlar da arttı. Onu niye demiyorsunuz?
Hangi maaşlar arttı?
Asgari ücret olsun, emekli maaşlar olsun, memur maaşlar olsun. Onlar da arttı.
Otobüs fiyatları da tam yedi doksan beş, öğrenci dört doksan beş ve kartsız binimde de on T L gibi bir ücret ödüyorlar.
Şimdi bak hanımefendi, biz dışa bağımlı bir ülkeyiz. Bugün e, petrol ürünleri hep dışarıdan dövizle geliyor. Bizim ülkemizden çıkmıyor ki. Mecbur artacak yani. Bu olacak yani. Başka bir sorumuz var.
Sizin artması için bir şeyiniz yok mu? Ya artsın mı istiyorsunuz siz?
Artsın istemiyorum. Bizim burada biz geç kaldık. Geç. Neden geç kaldık? Şimdiye kadar biz ağır sanayi hamlesini yapmamız lazımdı. Yerli üretimimizi yapmamız lazımdı. Şimdi bak, e, bu burada çalışan sadece AK Parti çalışıyor. Recep Tayyip Erdoğan çalışıyor. E, yollarda yollarda e, bir sürü reformlar yaptı.
Belediye çalışıyor mu abi?
Belediye de güzel çalışıyor.
Be- memnun musun Hilmi Bilgin'in çalışmalarından?
İnanın mı, Hilmi Bilgin gibi böyle bir lider daha gelmez. Çok güzel çalışması var.
Peki.
Sivas'ın bütün sorunlarını gidiyor Ankara'dan çözüp geliyor adam.
Vallahi yüksek, yüksek, onlar yükseldi de ekmek niye pahalandı? Garibanın ekmeği niye? Ha bak ha burada el işi yapıyorum. Benim oğlum cezaevinde, iki torunuma bakmak zorundayım benim. Okula gidiyorlar, iki tane torunum var benim. Ben onlara bakmak zorundayım. Babaları cezaevinde. Ben, ben bir şey istemiyorum. Sadece Cumhurbaşkanımdan bir af istiyorum. O torunlarım baba baba diye ağlıyorlar. Her gün ağlıyorlar. Yüreğim parçalanıyor. Babalarına kavuşmak istiyorum. Sadece ben bir şey istemiyorum kızım. Af versin bir. Otobüste de vallahi ben her gün şey yapıyor, otobüse biniyorum yani, gidip cezaevine gidip geleyim. Pahalı yani, yaşım da daha altmış üç yaşındayım. Gittim beleş kart çıkardım, yürüyemiyorum, gide, yürüyerek gidemiyorum dedim. Vallahi vermediler bile. Daha iki sene var.
Ha, kart da vermediler.
Kart da vermediler kızım.
İndirimli karttan yararlanamadım.
Yararlanamıyorum kızım. Vallahi onlara, onları sevindirmiş ama bizi de üzdüler, değil mi? Onlar sevindi, biz üzüldük. Ha şimdi otuz beşe satamıyorum vallahi. Almıyorlar. Ama bekliyorum, satamıyorum.
Vallahi demek ki e, belediyede para var ki on dört bin lira maaş veriyor. Doğru mu? E, ekmek, e, şimdi ekmek dört buçuk lira oldu.
Bu belediye dört buçuk lira etti, yani dört buçuk lira normal diyelim, ne diyeyim peki başka? Ne diyecek ki başka diyecek hiçbir şeyimiz yoktu yani.
Ya ekmek fiyatları normal mi karşıladın?
Normal, ne olacak? dört, beş lira, dört buçuk lira.
Türkiye genelinde zaten beş T L. Otobüs fiyatları hakkında neler düşünüyorsun?
E, mazot pahalı abla. Yani gider var. Biz tekrar bu, bu otobüsü e, mazot olarak görmeyeceğiz ki onu da. Yani işçisi var, sigortalar yükseldi bugün. E, lastiği, amortisman düşüyor arabanın hiç durmadan. Yani bir bedel var ortada sonuçta.
Sivas'ta da bir ton su üç T L'ye satılıyor.
Ucuz.
Ucuz mu?
Bence ucuz.
Su, su sıkıntısı çektik ve çok ucuz.
Var. Var. Su sıkıntısı çok var. Yani maaşa zahmet yok. Ucuz yani üç lira. üç lira. Yani bir damacana şu küçük pet şişe çıkarsa iki buçuk üç lira o da. Yani. E bırak da bu ucuz olsun bari ben.
Yani normalde bugünkü enflasyon oranlarına göre aslında dört buçuk beş T L bile belki kurtarmıyor ama tabii işte insanların temel besin kaynağı mecburen belli bir oranda dengeleme yapmaları gerekiyor. Hani o anlamda vatandaşın rahat alım gücünün olabildiği bir fiyatın olması her zaman millet adına faydalı olur diye düşünüyorum.
Bir ton su üç T L'ye satılıyor.
üç T L ucuz ama belediye burada bir an önce bu işi çözmesi adına çalışmalar vardı. En son bildiğimiz e, bağlantılar yapılmış diye duyduk. Yalnız biraz geç kalınmış mı onu bir değerlendirmek lazım. Geçen seneden beri çünkü bayağı bir sıkıntıda hepimiz, bütün konutlar için zor ve sıkıntılı bir durum vardı. İnşallah çözülmüş diye söylediler bu yakın.
Yok, bir ton su üç T L şu an Sivas'ta.
Ben biz Malatyalıyız. Malatya'da on T L civarında bir ton su on T L.
Burada su sıkıntısı çekiyoruz.
Ee, tamam, geçici olarak sıkıntı olması normal ama su fiyatları Sivas'ta birçok ile göre avantajlı.
Ne düşüneyim annem? Allah parası şeyi çocuğu çok olana yardım ede. <laughs> Ne düşüneyim? Allah çocuğu çok olana gitti. Nasıl alacaklar, nasıl yiyecek onlara sor kuzum ya.
Sizin çocuğunuz az mı?
Ben iki kişiyim ne?
İki kişi alıyorsunuz, iki tane ekmek yetiyor mu?
Bize yetiyor. Ha.
on lira verdiniz bir günlük.
He. Ne olacak, hava böyle gidiyor. Allah sonumuzu hayrede. Yağmur yok, su yok.
Sivas'ta bir ton su üç T L'ye satılıyor teyze.
Bilmiyorum, haberim yok.
Nasıl? Ucuz mu sence?
Vallahi ne ucuzu yavrum, iş yok, güç yok. Ne ucuz olur mu?
Otobüs fiyatları hakkında ne düşünüyorsun? Buraya otobüsle mi geldin?
Yok, benim evim yakın merkezde, gelmedim.
Otobüs fiyatları
Ne kadar, on milyon değil mi?
on T L kartsız binersen, normal binişte yedi doksan beş kartlı binersen, öğrenci de dört doksan beş. Bir öğrenci dört doksan beşi nasıl versin?
Vallahi bilmiyorum kuzum, Allah yardım etti. Gençlerimize Allah yardım etsin. Ne kötü biz kendimizi kurtardık da Allah sizlere yardım edin.
yedi doksan beş uygun mu?
Ne uygun olur mu? Uygun değil ki. Onlara da bir şey diyemiyorum. Her şey ateş pahası çocuğum.
Zam hakkında ne düşünüyorsunuz? altı bin yüz T L'ydi maaşları, on dört bine yükseldi.
İyi kızım, piyasaya göre çok iyi yani.
Özbekistan çok çok normal olmuş.
İyi mi sizce?
İyi tabii piyasaya göre.
Özbekistan devlet değil.
Ben kırk yıllık memurum, hala dokuz bin lira benimki.
Buyur.
kırk yıllık memur.
Çok bile. Bir de kurban kessinler.
İyi mi?
Evet.
İyi kızım iyi.
Ben de emekliyim. Ben de demiryolu emekliyim. on iki sene oldu. otuz, otuz dokuz senede ben çalıştım. on sekiz bin lira maaş alıyorum.
Peki ekmek fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz? üç elli idi. beş lira olacak söylentileri vardı. Valimiz Yılmaz Şimşek dedi ki dört buçukta karar kılalım.
Pahalı.
O da normal. Bence normal.
Fakirler için pahalı kızım. Yani alt sınıf için çok pahalı.
İşvereni de düşünmek lazım.
Türkiye genelinde ekmek fiyatları beş T L'den satılıyor şu an.
Asgari ücretten çalışan
Kızım Sivas'ın ekonomisi sahip öyle değil ki. İş yok, güç yok.
asgari ücreti sekiz bin beş yüz liraya çıkarttı ya. Bak yine asgari ücreti beş bin, sekiz bin beş yüze çıkarttı ya.
Geleceğim abi sana da.
İşvereni de on bir bin beş yüze mal oluyor. İşvereni de düşünmek lazım.
sekiz buçuk milyar falan alıyordu sosyal haklarla. Şu durumda yüzde altmış beş zam yapıldı. Çok iyi biliyorum. on üç milyar dört yüz, on üç milyar beş yüz maaşlar oldu. Güzel verdiler. Arkasından da yarın yiyeceklerine gelir, o da onu alır götürür.
Üç buçuk.
üç buçuk oldu.
Evet.
Kangal'da da.
Evet.
Memnun musun üç buçuk olmasından?
Ben zaten köydeyim. Kangal'daki ekmeğin işim yok.
Ekmek pişiriyorsun köyde.
<laughs> Ekmek pişiriyoruz, köy ekmeği.
Bugün, bugün halk ekmek satılıyor. Cumartesi pazarının orada var bir. Bir de şeyde ne parkı diyor orası? Bizim burada parkın.
Ya bugüne göre normal ya.
Saklı, Saklı, Saklı Bahçe'nin orada her yerde iki yüz elli üç yüz kişi kuyruk var. Ekmek yoktur. Kuyruğa girdiler. Hani dört buçuk liraya ekmek ucuz. Ben köye, yazın burada kalıyorum, kuzun köye gidiyorum. Ürettiğimiz, kaldırdığımız bu da yedi sekiz milyon liraya mal oluyor. Dört buçuğa da ekmek ucuz, pahalı değil. Sivas'a.
Bir ton su üç T L abi Sivas'ta.
Ucuz, bedava.
Az kullansın.
Ben olsam on beş T L'ye çıkartırım, az kullanır. Su yoktur. İki ay sonra yine susuz kalacağız. İki ay sonra yine susuz kalacak. Çünkü açanı alabildiğine su akıtıyor. Tasarruf etmese yağmur yok, kış yoktur. Suyu nereden bulacağız? Barajı gördüm. yüz metre aşağı inmiş. İki aylıkta o barajda su var. üç lira da ucuz.
Peki son olarak da otobüs fiyatları tam yedi doksan beş.
Otobüs fiyatları üç katı. Oradan biniyor buraya iniyor yedi doksan beş, on lira içinde alıyorlar. Yani bu kadar zam olmaz otobüs fiyatı. En pahalı şey Sivas otobüs biletleri. Kalabalık yoktur, bir şey yok. Otobüs biletleri pahalı.
Neden otobüs fiyatları pahalı sizce?
Vallahi belediye başkanı istedikçe verdi zamı, istedikçe verdi zamı. Mazot pahalı.
Yani ekmek ucuz dediniz, su ucuz dediniz.
Ucuz, ekmek ucuz, otobüs çok pahalı. Tamam mazot pahalandı, beş katına çıktı ama burada fakir var, fukara var, binemeyen öğrenci var. Ben emekliyim, benim durumum iyi.
Öğrenci dört doksan beş.
dört doksan beş biliyorum ama bugün dört doksan beşten en bin dört defa ense bilse ne eder? sekiz, beş, on, yirmi lira eder. E yirmi lira da altı yüz liradır. Var mı altı yüz lira verecek aile var mı burada? Ev kirası var, yemesi var, şunu var. Araba en pahalı şey burada arabalar.
Peki Sivas'ta bir ton su üç T L'ye satılıyor.
O da hak ediyor.
Ucuz mu sizce?
Ucuz olur mu kızım? Ucuz olur mu? Allah yardım etsin millet. Herkes
Satmaya korkuyoruz yavrum.
Özbelsan ve Sidaş çalışanlarına altı bin yüz T L'den on dört bin T L maaşlarına zam yapıldı.
Kamerayı kapat, konuşmayalım.
Konuşalım abi, gel. Anlat sen ne varsa. Dök içine, hepsini yayınlayacağım. Akşam izle.
Ya şimdi burada bu ücret konusunda ben belediyeyi takdir ettim. Ondan da e, dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Ağır işler. Tamam diyoruz ki işte çöp konteynerden çöp alıyorlar, şu ne diyorlar, bu ne diyorlar. İnsanca yaşamak için gayet normal bir şey yani.
Ya fiyat uygun.
Tabii ki yani. Yani emeğe geçenlere teşekkür etmek gerekir. Çünkü onların da ailesi var, çoluğu var, çocuğu var. Evine ekmek götürmek zorunda. E şöyle baktığın zaman ekonomide iç açıcı durumlar değil. E bugün Sivas gibi bir yerde üç bin liraya, beş bin liraya daire kiraları var yani.
Ekmek almışsınız hazır.
Evet.
Ne, ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneceğiz yani, her şey pahalandı. Demek ki maliyeti öyle. Kurtarmadığı için olabilir.
Sen?
Aynı katılıyorum.
Normal mi?
Dört, dört normaldi.
Neyi normal ki? O normal. Ha, her şey normal mi?
Sivas'ta bir ton su üç T L'ye satılıyor.
Her Ne?
Sivas'ta bir ton su üç T L'ye satılıyor.
Bilemem, onların maliyeti, masrafı nedir? Yani onları biz bilemeyiz. Anca öyledir, anca öyle kurtarıyordur.
Belediye çalışanlarına altı bin yüz T L'den on dört bin T L maaşlarına zam yapıldı.
Ne güzel.
İyi mi?
Tabii. Çok güzel.
Sen amca?
Her şey çok güzel.
Aynı şeyi emekler için de versinler. Aynı zam mı? Daha iyi olmaz mıydı?
Sivas belediye çalışanlarına yapılan
Hiç, hiçbir şeyi, hiçbir şeyi garipsemiyoruz.
Biliyorum, biliyorum.
Ne yapılırsa her şey normal gibi görünüyor.
Valimiz Yılmaz Şimşek dört buçuk T L yaptı. Bu konu hakkında neler düşünüyorsun?
Ekmekten ucuzu yok yine.
Ucuz mu?
Yani en ucuzu ekmek. Günlük her şeye zam geliyor. Etiketler değişiyor. Hala devam etmekte etiket değişmesi.
Sivas'ta su bir tonu üç T L.
Evet.
Bu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bir şey diyemiyorum artık ona da. Çünkü e, mübarek ne kar yağdı ne yağmur yağdı. Yani normal diyorum.
üç T L olması normal bir durum.
E, normal değil ama normal. Neden? Malum e, ben bu yaşıma kadar böyle bir e, kış ayı görmedim yani.
Peki e, belediye çalışanlarının altı bin yüz T L olan maaşına on dört bin T L civarında bir yükseliş geldi. Yani on dört bin T L oldu maaşları.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Vallahi piyasalar e, söylemiş olduğum gibi e, günlük etiket zam hiçbir şeyin yanına varılmıyor. Yani olması doğal.
Maaşların böyle olması doğal karşılıyor.
Evet, evet.
Otobüs fiyatlarını nasıl karşılıyorsunuz?
Otobüs fiyatları yüksek.
yedi doksan beş tam, öğrenci dört doksan beş ve kartsız binimde, yani kent kartın olmazsa on T L.
on T L oldu. Evet, on T L yüksek bir fiyat. Sivas gibi bir yerde. İstanbul'dan e, neredeyse buradan Kayseri'ye kadar gidiyorsun İstanbul'da, tamam mı? Orada bile yani on üç buçuk on beş lira.
Yani yere göre, ilçeye göre değişiyor.
Siz ne düşünüyorsunuz abi? Tamam, teşekkür ederim. Valimiz Yılmaz Şimşek dört buçuk T L yaptı. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ekmekten ucuzu yok yine.
Ucuz mu?
Yani en ucuzu ekmek. Günlük her şeye zam geliyor. Etiketler değişiyor. Hala devam etmekte etiket değişmesi.
Sivas'ta su bir tonu üç T L.
Evet.
Bu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bir şey diyemiyorum artık ona da. Çünkü e, mübarek ne kar yağdı ne yağmur yağdı. Yani normal diyorum.
üç T L olması normal bir durum.
E, normal değil ama normal. Neden? Malum e, ben bu yaşıma kadar böyle bir e, kış ayı görmedim yani.
Peki e, belediye çalışanlarının altı bin yüz T L olan maaşına on dört bin T L civarında bir yükseliş geldi. Yani on dört bin T L oldu maaşları.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Vallahi piyasalar e, söylemiş olduğum gibi e, günlük etiket zam hiçbir şeyin yanına varılmıyor. Yani olması doğal.
Maaşların böyle olması doğal karşılıyor.
Evet, evet.
Otobüs fiyatlarını nasıl karşılıyorsunuz?
Otobüs fiyatları yüksek.
yedi doksan beş tam, öğrenci dört doksan beş ve kartsız binimde, yani kent kartın olmazsa on T L.
on T L oldu. Evet, on T L yüksek bir fiyat. Sivas gibi bir yerde. İstanbul'dan e, neredeyse buradan Kayseri kadar gidiyorsun İstanbul'da, tamam mı? Orada bile yani on üç buçuk on beş lira. Yani yere göre, ilçeye göre değişiyor.
Dört buçuk lira olması çok fazla da.
Fazla mı?
Tabii fazla.
Türkiye genelinde ekmek beş T L.
Tamam, bazı, tabii büyük şehirlerde beş, beş T L, hatta beş T L'ye satan yer de var. Bu burada. Şimdi dört, dört buçuk lirada, üç buçuk liradan dört lira olsaydı daha iyiydi yani.
üç buçuk liradan dört lira olması daha mı iyi?
Evet.
Şöyle güneşe geleyim.
Evet.
Peki Sivas'ta bir ton su üç T L'ye satılıyor.
Biz
Bir ton su, musluklardan akan bir ton su üç T L.
üç lira şimdi onların fiyatları, etiketleri henüz daha biz, bizlere yansımadı.
Nasıl sence üç T L olması normal mi?
Gün, gün, günlük, günlük rayiçlere göre.
Su iyi.
Su iyi mi?
Ama ekmek pahalı.
Ekmek pahalı mı?
Emekliyi düşüneceksin. Yani emekli düşün.
Belki her şey pahalı.
Otobüs fiyatları tam yedi doksan beş, öğrenci dört doksan beş ve kartsız kent kartın yoksa on T L.
Evet doğru.
Nasıl?
Bunu da akaryakıt, akaryakıt fiyatlarına bağlamak lazım.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Yani bence pahalı öğrenci. Emekli biraz daha indirimli olabilir.
Öğrencilere, emeklilere indirim olması lazım.
Emekliyle öğrenci indirimli olabilir yani.
Yani öğre, öğrenci, öğrencilerin hatta şeyleri, öğrenci servisleri ücretsiz karşılanması gerekir.
Belediye çalışanlarına yapmış olduğu bir zam var. altı bin yüz T L olan maaşlar on dört bin T L'ye yük- yükseldi.
Bugün bugünkü piyasa rayişlerine göre maaşlar normaldir.
Normal. Sen
Normal ama emekliyi düşünmeleri lazım. Çok düşük.
<laughs> emekliyi düşünelim. Her şeyi bırakıp emekli.
Evet. Ama gerçek bu. Beş buçuk milyar oldu şu anda. Yeni oldu. İnsanlar nasıl geçinecek? iki bin lira, üç bin lira kira veriyor. O da Sivas şartlarında. İstanbul'da olsa kira da yetmiyor emekli maaşı.
Vallahi e,
beş elli, beş T L olacak söylentileri vardı ama valimiz dedi ki dört T L olsun.
şimdi ablacığım yani Allah fırsatçılardan önce korusun diyeyim ben. E, şimdi normal fiyatlarda üç T L'ye kazanıyorlardı. Ekmekleri üç T L'ye aldılar. iki yetmiş beşe aldılar. iki yetmiş beş ve üç T L'den kazanan fırınlar şimdi beş T L'ye çıkarttılar. Valiliğimiz olsun, belediyemiz olsun buna e, müsaade etmedi ve dört buçuğa anlaştılar. üç T L'ye kazanılan ekmek e, dört buçukta kazanılacak mı, kazanmayacak mı? Belki de daha fazlasını kazanacaklar. Biz sadece şunu yapıyoruz. Esnaf olalım, ev sahibi olalım. Hepimiz elimizi cebimize atıp fırsatçılık yapıyoruz. Yani ben buna e, karşıyım. Yani fırsatçılığa karşıyım. Yani normal fiyatlarda, yani ekmek de olsun, alışverişler, sebze, meyve her şeyi e, normal fiyatlara getirip öncelikle üç e, harfler diyeyim ben, isim vermeyeceğim. üç harfleri sıkı denetime alsınlar. Depo baskınları yaparak daha depolarda on yıllık gıdaların bulunduğunu herkes söylüyor. Ekmek fiyatları da aynı. Diyelim ki iki yetmiş beşte kazanılan bir fırın kazanıyorsa demek ki kazanıyor. Bunu beş liraya yapmanın, dört buçuğa yapmanın anlamı yok. Hani açgözlülük bu. Bence açgözlülük.
Peki Sivas'ta bir ton su üç T L. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ablam suya ben diyecek bir şeyim yok. İsraf oluyor. Yani geleceğimiz bu su. Su boşa harcanıyor. Yani aslında su üç T L ama israf etmemek için ben şunu söyleyeyim, açık ve net söyleyeyim. Geleceğimiz için söyleyeyim, beş T L'de yaparım, on T L'de yaparım suyu.
Bu otobüs e, fiyatları tam yedi doksan beş, öğrenci dört doksan beş ve kartsız kent kartın yoksa on T L.
Onu da işte vallahi bir şey diyemeyeceğim yani o konuda, hani otobüslerden biz yararlanamadığımız için e, yani normal fiyat diyemiyorum ama gençlerimize, öğrencilerimize e, düşünmeleri lazım. Bugün Ankara'da Ankara Belediye Başkanı öğrencilerimize ve lise öğrencilerine, üniversite öğrencilerine, ortaokul öğrencilerine ücretsiz biniş tahsil etti. Belediye tarafından karşılanacak. Ee, Çocuklarımız da geleceğimizdir bizim. Biz de bu çocuklarımızın okula gitmesi, servise, e, servislerde kazandırılması konusunda belediyemiz olsun, valimiz olsun destek vererek öğrencilerimize, özellikle öğrencilerimizin e, ucuz şekilde ve daha e, konforlu bir şekilde seyahat etmelerini isterim öğrenci.
Abi peki bu belediyenin e, yapmış olduğu bir zam var işçilerine. altı bin yüz T L olan Maaşları on dört bin T L'ye yükseldi.
Şimdi ben emekliyim. Ee, yirmi yıl oldu emekli olalı. Ee, şöyle söyleyeyim. Ekonomik şartlara göre belediyemiz e, işçilerini ezdirmemek adına. Yani çünkü bir ev kirası Sivas'ta da olmuş eskiden. Yani Sivas kendi e, şeyini e, değerlendirdi, memleketi değerlendirdi. Şu anda İstanbul'u baz alarak evleri dahi kiraya veriyorlar. E, diyeceğim size, yani e, belediyenin çocuklara maaşlarını çıkartmasına da ben hatta yani o çalışanlara az bile diyebilirim yani.
Ee, yani otobüs içi on lira alıyor. Kart içi yedi, yedi yani yedi lira kırk kuruş.
Kent kartın varsa yedi doksan beş.
A, evet, aynen yedi doksan oluyor yani. E şöyle söyleyeyim, buradan mesela e, buradan Fatih Mahallesi ya da işte burada e, e, nasıl diyeyim mesela Kümmet, işte Şirinler olsun. Yani bindiğin anda ya da buradan iniyorsun hemen yakında bir yere indiğin anda on lira para veriyorsun. Bence fazla yani.
Fazla mı?
Tabii fazla.